Senin abin o zirveye kendi zekası değil, ben çıkardım. Onu oradan nasıl indirmem gerektiğini de çok iyi bilirim.
Şansını zorlama.
Sen bana Nesime'nin yerini söylersin. Ben de sana senin ve Ahmet'in hayatını garanti ederim.
Nesime olmadan.
Nesime olmadan.
Birkaç gün misafir edeceğim seni.
Hayır istemiyorum anne.
Buldular. Vallahi de billahi de buldular.
Sen polise gittiğinde her şeyi baştan anlatmak zorundasın.
Benim kaybedecek bir şeyim yok. Ne bakıyorsun?
Kardeşiz ya sonuçta.
Geçmiş belki de anlattığımızdan daha fazlasıdır. Ve onlar ortaya çıktığında belki de artık bir arada olamayız.
Elbet Bir Gün yeni bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.